Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Brookhaven!
Bugün Brookhaven oynuyoruz ama çok farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağımız hakkında birazcık konuşmak ister misin Ertuğrul?
İsterim insan trolleyeceğiz, sen de çılgın bir videoda karşınızdayız.
Evet, eşyalara dönüşüp insanların evlerine gizlice girip onları trollemeye çalışacağız. Umarım yakalanmayız. Gerçekten bayağı çılgın bir video olacağını şu andan itibaren hissetmeye başladım bile.
Hem de çılgın videolar çok eğlenceli benim için.
Bir o kadar da eğlenceli olacak. Haklısın kardeşim. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız hadi gelin insanları trollemeye başlayalım.
Hem de çok güzel trolleyeceğiz.
Oyunumuza girişimizi yaptık. Ertuğrul hariç her şey sakin gözüküyor. Ertuğrul başlar başlamaz yerinde duramadı bile.
Bam bam bam.
Önce insanlara kendi trollümüzü belli etmeden troll yapacağımız eşyaları bir izleyenlere gösterelim. O yüzden kendimizi böyle kimsenin olmadığı bir yere götürmemiz lazım. Ertuğrul atla.
Tamam, geliyorum hemen.
Şöyle güzel bir Formula bir arabası çıkardım. Ertuğrul da arkaya atlasın. Hızımı da maksimuma çıkardım. Atlayamıyor musun? Bu tek kişilik miymiş?
Aynen.
Nasıl atlayamıyorsun ya?
Çok hızlı anne söyleyeyim.
Tamam bekle, ben hemen iki kişilik bir araba çıkarayım. Şunu çıkartayım o zaman. Bu otuz kişilik falan, buna bineriz.
As askeri cip arabası bu.
Hadi hadi atla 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 atla. Hemen kimsenin bizi göremeyeceği bir yere geçiş yapalım.
<laughs>
Tamam, burada kimse bizi göremez gibi. Öncelikle Ertuğrul yanıma gel.
Geliyorum.
İlk troll kıyafetimiz tam olarak bu buzdolabı ve böyle arkamızı döndüğümüz zaman sanki duvarmış gibi duruyoruz.
Yalnız beyaz bir yer olalım bence.
Evet, beyaz bir yer bulacağız. Sen de eşyalarını sırayla gösterebilirsin Ertuğrul. Ertuğrul'un ilk eşyası da böyle bir raf gibi bir şey. Ertuğrul duvarın dibine geçip arkanı döner misin lütfen? Ve gördüğünüz gibi böyle ikimiz yan yana geçince bizim insan olup olmadığımız anlaşılmıyor.
<laughs> Yalnız böyle olursa anlaşılır.
Evet, önümüzü dönmeyeceğiz o yüzden. Hemen ikinci eşyama geçiş yapıyorum. Bakalım burada ne varmış. Big Noob olduk. Bunların tabii ki de sürekli arkasını kullanacağız. Ertuğrul sen de arkanı dön bakalım nasıl gözüküyorsun.
<laughs>
Gerçekten çok iyi. Anlaşılması kesinlikle çok zor. Üçüncü eşyalarımıza bakabiliriz. Burada ne gizlenmiş? Aha, çiçek oldum ben. Bunu var ya hayatta kimse anlayamaz. Mesela Ertuğrul arkanı dön. Saçını çıkar ama bu eşyayı kullanırken bence. Çünkü saçın gözükebiliyor. Saçını çıkarırsan bir sıkıntı olmaz. Mesela ben de şuradan birazcık boyutumu küçülteyim. Ertuğrul'la böyle bahçe taklidi yapacağız. Dur kendimi bayağı bir küçülteyim ben. En küçük boya geldiğim zaman. Aha, hayat. Hayır, sen kendini küçültme. Senin büyük olman lazım. Hayır. <laughs>
Hayır, ya, ya, ya.
Sen kocaman olman gerekiyor senin. Ben senin önündeki bir çiçek gibi saklanacağım böyle. Hadi şimdi diğer eşyamıza bakalım.
Ve şimdi dördüncü hesabımıza geçiyoruz.
Benim dördüncü eşyamda böyle bir şey var. Bunun da arkasını döndürdüğümüz zaman bence anlaşılmıyor. Ertuğrul direkt duvar oldu. <laughs>
<laughs> <laughs>
Yandan gözüküyor ama. Beşinci eşyamızda bakalım ne gizliymiş.
Aynen bakalım gizli gizli.
Aha! Bu gerçekten anlaşılması çok ama çok zor bir şey. Ertuğrul'da da var aynısı. Böyle ikimiz yan yana geldiğimiz zaman var ya, hayatta hiç kimse bir şey anlayamaz bence.
Aynen bak bu, bu çok büyük bir şey ha.
Evet, konteyner olduk. Şu an burada sabaha kadar dursak kimse anlayamaz. Önden de gözükmüyor bir de bu. Ya azıcık gözüküyor.
Şimdi altıncıya geçelim.
Altıncı ve son eşyamıza bakalım. Burada ne gizlemişiz? Aha!
Ay ikimizden aynısı.
İkimizde de aynı. Böyle yan yana geldiğimiz zaman hiçbir şey anlaşılmıyor. Çünkü birbirimizin içine bile girebiliyoruz. Aa, bir dakika.
<laughs> Ne?
Bak mesela ben senin şu önünü kapatsam. Dur dur. Çok fena bir şey yapacağım şimdi. Baksana, önümüzde arkamızda şey oldu şimdi. Gizlendi. Güzel taktik. Evin ortasında bile durabiliriz bu şekilde.
Ben
Bayağı iyi. Bütün eşyalarımızı tanıttığımıza göre önce bir normal halimize dönelim. Ondan sonra troll yapmaya başlayalım.
aynen.
Atla arabaya, trolleyecek ilk şanssız insanı bulalım.
<laughs> Bence de bulalım ya. Çok şanssız annem.
Önce öylesine bir evlerin önünden geçiyormuş gibi yapalım. Evin içinde birinin olması önemli. He, bu evlerin içinde biri var mı? Şöyle bir bakalım. Görebiliyor musun herhangi birini Ertuğrul?
Ya evin her tarafına bir bakarız, ondan sonra birisi varsa hemen saklanacağız, tamam mı?
Evet. Ama önce evin içinde birinin olduğuna emin olmamız gerekiyor ki. Aha, burada bir otobüs var. Burada iki tane kız var. He. Ama sanki bu ev bu kızların evi değil. Bu otobüsü kim sürüyor? Ah, oha, eve arabayla girdim ben.
Başkası.
<laughs>
<laughs> Otobüs de üstümüze çıkmış.
Aa, evi kilitlemişler. Bu evlerde niye kimse yok ya? Şu evde biri var mı acaba? Bakmak istiyorum. He, evlerinize sahip çıkın arkadaşlar. Şu şekilde de hangi evin dolu hangi evin boş olduğuna bakabiliriz bence. Şuradan bakalım. Bu evde biri var bence. Çünkü tam evin önünde araba park etmiş.
Evet bence de var.
Şimdi şöyle bir içeriye bakarsak. Hadi ama evde olan insanlar lazım bize.
Aa bir, birisi gördüm, şuraya git.
Gördün mü? Nerede?
Bak burada yandı.
Hani nerede?
Bur buradaydı ama. Gitmiş.
Gitmiş mi? Bence yanlış. Aa, şu. Evet, içeride biri var.
Aynen. Aynen bak ben de onu görmüştüm.
Tamam. Şimdi bu evin arkasına gelmemiz lazım. Ertuğrul gel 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 gel. Önden girmeyelim, direkt bizi yakalar. Arka bahçeden girmemiz gerekiyor. Bak şu anda mutfakta. Ben onu gördüm. Umarım bizi görmüyordur. Bu evin arka girişi var mı? Aa, yok mu? Olması lazım. O zaman yukarıdan girmeye çalışırız. Aha. Bir dakika. Şimdi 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 şöyle bir şey yapabilir miyiz? İtfaiye arabasını çıkaracağım. Bunun biliyorsun arkası uzuyor. Ertuğrul arkaya atla. Arkaya arkaya, oraya değil, arkaya atla.
<laughs>
Arkaya atlaman lazım. Ertuğrul seni evin içine fırlatacağız. Arkadaki yere çık. Otur oraya, otur. <laughs> Ya otur. <laughs> Birazcık yavaşlayalım. Çok hızlıyız. Şöyle yapsak tamam. Atladın mı arkaya?
Atlayacağım birazdan.
Atladın işte, az önce atlamıştın. Otur oraya, kepçeye otur. Heh, ama zıplama, otur. Otur kal orada. Heh, bekle. Şimdi bekle. Şöyle sakince ne birazcık daha yaklaşalım. Biraz daha, biraz daha. Şimdi bunu nasıl yukarı kaldırıyorduk biz? Biraz daha gelsek. Ertuğrul, merdiven koyabilir misin ayağa kalkıp?
Yo.
Koyamaz mısın?
Aynen.
Ya bu kepçeyi biz yukarıya hiç kaldıramıyor muyduk? Kaldırıyorduk sanki ya. Bir dakika, bir yolu olması lazım bunun. Sen kal orada.
Ay şu
Ee, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Bu kalkıyordu sanki ama Ertuğrul ya.
kalkıyordu.
Sen o zaman oradan bir insene. Zıpla bir merdiven alıp çatıya çıkman lazım Ertuğrul. Çatıdan gireceğiz eve. Bak şurada boşluk var.
Ay çıkıyor.
Ha çıkıyor. Tamam zıpla şimdi, çatıya atla. Atla oraya. Çok iyi. Şimdi sıra bende. Ama bir sıkıntı var ki ben oraya kadar nasıl ineceğim?
Bak bura bura bak tıklayayım mı, ben senin için yolu açacağım.
Ha tıkla tıkla, bunu aşağı indir. Hiçbir şeye tıklanmıyor mu? Bu ne ya?
O, o, o zaman <laughs>
Aa bu ne? Su hortumu aldım. <laughs> Buna ihtiyacımız yok ama dur, ben de belki merdivenle çıkabilirim.
aynen ya.
Merdivenimi koydum. Hop. Aha. Şimdi hop. Çok iyi. Hala bizi görmedi değil mi?
Aynen görmedi görmedi.
Aha eve girdik. Gel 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 gel. Başarılı bir şekilde eve girdik. Şimdi Ertuğrul, hangi troll eşyaya dönüşeceğimizi anlamamız lazım.
Hop hop. O a o a o.
Keyif yapmanın sırası değil şimdi.
<laughs>
Hangi eşyaya dönüşelim sence?
Ben şuna dönüşeceğim.
Hemen bakıyorum. Ben beyazı seçtim. Bence sen de beyaz duvarı seçebilirsin. Çünkü bu ev bayağı beyaz. Böyle durduğum anda hiçbir şey anlayamaz bence. Beyaz duvar vardı bir tane. Onu seç. Hadi Ertuğrul hadi. Saçını da çıkar o beyaz duvarı kullanırken. Bu mu olacaksın? Beyaz duvar nerede? Aha beyaz duvar. Şimdi bir dakika. Kızın nerede olduğuna tekrardan bakmamız lazım. Bir aşağı kattaysa bizi direkt yakalayabilir. Şöyle bir bakalım. Aha yatak odasında. Tamam hızlıca aşağı in. Çabuk asansörden bir kat aşağı in. Gel gel gel. Giremiyoruz asansöre. O olamaz. Yan yan girebilir miyiz? Hayır çok büyüğüz. Asansöre giremiyoruz. Yoksa asansörü kilitlediği için mi giremiyoruz? Bir dakika. Şöyle yapalım. Yatakla yatakla. Ya benim yatağıma sen niye yattın? Beni bekle beni bekle.
<laughs>
Heh tamam. Bir kat aşağı.
Tamam sen bas, ben de geliyorum.
Basamıyorum. Yanlışlıkla yatak koydum oraya. Bir dakika. Heh. Aha bir kat aşağıdayız. Ee, dur dur dur. Bir kat daha aşağı ineceğiz. Bir kat daha aşağı ineceğiz. Ya da bir dakika. Kız burada mı hala? Aa burada. Saklan. Troll. Troll yap. Ertuğrul geldi. <laughs> Dur. Troll yap. Duvar taklidi yap Ertuğrul. <laughs> Ertuğrul'u fark etti. Ertuğrul'un yanında şu anda. <laughs> Ertuğrul'u banladı. Bakalım beni banlayabilecek mi? Beni görecek mi? Beni fark etmedi. Ertuğrul beni fark etmedi. Şöyle yapayım biraz daha bekle. Beni duvar zannediyor şu anda Ertuğrul. Sen banlandın mı?
Evet ya banlandım oğlum.
Kız şu anda nerede sence? Gideyim mi biraz daha ileriye doğru? Bir dakika, evin dışına gelsene. Evin dışından göster bana kızın nerede olduğunu. Hatta şuradan bakabilirim belki ben. Bizim o kızın evi hangisiydi? Şuradan bulalım hemen. Kameranın yardımıyla kızın nerede olduğuna bakacağım. Kızın evini bulabildin mi? Kaç numara kızın evi?
İki iki.
iki numara.
Aynen.
yirmi iki iki yirmi iki. yirmi iki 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 diyor.
<laughs>
Evi siyah yaptı bu kız. Hala nerede ya bu? Dışarıdan da gözükmüyor ki kız. Uyuyor mu? Aha uyuyor.
Kız uyuyor ya.
Dur. Çaktırmadan şöyle yapayım.
<laughs>
<laughs> İki kişi uyuyorlar.
Baksana burada iki tane kız uyuyor.
Evet ama hareket edersem beni görürler mi acaba ya? Ee, ben şöyle boyumu küçültsem mi?
Aynen görürler.
Dur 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 dur. Evet şu anda minnacık yaptım kendimi. Hiç fark edilmiyorum. Arkadaşlar ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Hop. <laughs> Hadi bakayım fark edecekler mi beni? Hala fark edilmedim Ertuğrul.
Aynen ya.
Başuçlarına geleceğim. Aha. <laughs> Başlarındayım şu an, hala fark etmediler. Aa, banladı, şimdi fark etmiş beni ya. Ya hayır ya, çok iyi gidiyorduk ya. Ya ne güzel gidiyorduk, banlandık, son anda fark ettiler herhalde ya.
Ha ben şimdi anladım olayı.
Neyi anladın?
Asıl senin insan olduğunu anladı yani.
Evet anladı, o yüzden banladı beni. Kendimize şimdi yeni bir ev bulmamız lazım trolleyecek. Sen gözüne bir şey kestirdin mi? Aha, on altı numaraya gelsene. Önce kendi halimize geçelim hemen. on altı numarada bekliyorum Ertuğrul'u. Hayır, bu evden çıkıp gidiyor. Gitme gitme. <laughs> Dürbünle bakıyor şöyle, karşısına geçen de bizi görsün. <laughs>
<laughs>
Dur dur. Bize bak bize. Alo. Ertuğrul'un gelmesini bekliyorum ben bir yandan. Kadını oyalamaya çalışıyorum. E, merhaba. Ertuğrul niye böyle geldin? Her şeyi belli ediyorsun şu anda. Çabuk eski haline dönüş. Bu abla kendi evinden uzaklaştı. Ya arabayı bırak, evleri trollememiz lazım. Arabaları değil. Bak arabamı çaldın diye geliyor şu anda. Eve sızmamız lazım Ertuğrul. O arabayla uğraşırken ben arkadan kadının evine giriyorum.
Zor. <laughs>
Sen de gel çabuk. Arkadan arkadan arkadan. Kapıları kilitlemiş ama bu bize sökmez. Hazır Ertuğrul kadını oyalıyorken ben de eve sızmaya çalışıyorum şu anda. Aa, gördü beni. Ee, hemen kaçmam gerekiyor. Asansör asansör. Ee, ne oldu? Hemen trollememiz lazım. Hayır. Bulacak mı beni? Ben eve girdim Ertuğrul, sen de gel.
Tamam biraz daha trolleyeceğim bu şekilde.
Hemen şimdi fark edilmeyecek bir şey yapmak istiyorum. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam, ağaç mı olsam?
Aa kız orada.
Evet, kız orada olabilir. Ben ağaca dönüştüm. Boyumu da küçülteceğim. Aa, kız burada. Bir dakika. Hop. Kendime hepten küçük bir şey yapmam gerekiyor. Çok iyi. Tamam, şu an bence Ertuğrul niye tuvalete geldi? Tuvalete kullanıyorsun. Ya troll yapacağız biz.
<laughs>
Tuvalet yapmayacağız Ertuğrul. Çabuk bir şeye dönüş. Hayır, o burada olmaz. Burada fark edilirsin onunla, bahçede değil. <laughs> Ertuğrul böyle troll mü olur? Ertuğrul tuvaleti kapattın. Ha, duvar ol git başka yere ama buraya da olmaz. Ertuğrul git git şeyin duşun içine gir. Duşun içine gir.
Ne?
Duşun buranın içine gir. Duşakabinin içine gir. Arkanı dön. Heh. Ama birazcık daha yana doğru git. Buradan çıkıyor duvarların. Senin karakterin niye sağa sola dönüyor ya?
Sağ sola bakıyor aslında.
Kız nerede, buraya geliyor mu? Dur, kızın peşinden gidelim. Aha dur. Hop, ben bir çiçeğim. Burada yokum. Bakayım fark edecek mi? Ertuğrul orada çok belli oluyorsun. Başka bir yere git. Ya kızın önünden niye geçiyorsun? <laughs> Ya Ertuğrul böyle troll mü yapılır? Ertuğrul kız görüyor seni şu anda. Ben var ya şu an buraya cuk oturdum. Hayatta anlayamaz. Ertuğrul <laughs> kıza yüzünü dönüyor Ertuğrul kız görmesin diye. Kız zaten anlamadı senin insan olduğunu. Kız nereye bakarsa arkasını dönüyor. <laughs> Sence anladı mı senin insan olduğunu?
<laughs> Ya.
<laughs> Kesinlikle anlamamıştır. Dur şimdi dur dur. Madem geldik böyle birazcık evde oyun bozanlık yapalım. Nerede benim bombam?
Bence de babayı al.
Şuraya bir bomba bırakalım. Ağaç taklidi yapmaya devam ediyoruz. Patlattım bombayı. <laughs> <laughs> Kız şu an ne olduğunu anlamadı.
<laughs> <laughs>
Evet evet evet. Şuraya ben bir tane daha bomba koyabilir miyim lütfen? Bombamı yine koydum. Bir bomba daha geliyor.
Eee olay mı?
Bak bak bak. Nereden geldiğini mi düşünüyor bombanın sence?
Aynen nereden geldiğini düşünüyor.
Ee, başka şeyler de koyabiliriz. Mesela mesela mesela. Evin ortasına bir yatak koyalım ya. Uyuyasım geldi benim. <laughs> Kız her yerde ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Birazcık daha ortalığı pisletebiliriz bence.
Bence de.
Mesela şunlardan koyalım.
<laughs>
Ertuğrul her yeri pisletelim gel. Bunlardan koy her yere. <laughs>
Babadan koyalım her yerde.
Koy, bomba da koy.
<laughs> Ve
Bak bak bak. Hop, bir bomba daha patladı.
ev
Bununla çok uğraştık ya. Bu arada benim hala nerede olduğumu anlayamadığına eminim. Ve kız gitti bir anda. Başka yere ışınlandı. Sen ne yapıyorsun Ertuğrul? Neredesin? Bu kızı kaçırttık. Korktu. Cinli ev sandı herhalde burayı. Hemen başka eve gidelim şimdi.
kızı nasıl da korkuttuk?
Aha, yeni evler gelmiş. Gel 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 gel. Önce normal insan kılığındayız tabii ki. Şimdi, hayır gitme, eve git, eve gir, eve gir.
Ya.
Trolleyeceğiz seni, gitme bir yere.
Ne?
Aha, bu evde çiftçi bir çocuk var.
A, fakir.
Ertuğrul. Arkadan arkadan gel. Arkadan. Arkadan dolaşmamız lazım. Gel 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 gel.
Çocuk fakir, parası yok.
Olabilir de arkadan dolaşmamız lazım çocuğa gözükmeden. Şu an öndeki kızla konuşuyor. Kız onu oyalıyordur eminim. Ben burada var ya tekrardan ağaç olurum ki. Burada ağaç olsam hayatta fark edilmez. Boyumu da küçülteceğim hepten. Küçül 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 küçül. Bakalım çocuk bizi fark edebilecek mi? Ben burada böyle duracağım bak ikisinin arasında. Beni burada fark etmesi imkansız. Hayır, gördü galiba. Hayır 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 hayır. Beni taşımak istiyor bu. <laughs> Al.
<laughs> ya, ya Allah aşkına bak.
<laughs> Ertuğrul saklan, ben oyalıyorum, saklan. Böyle ortaya bir şeyler bıraksak kaçıyorum.
Bana bana.
Bu beni banlamadan ben kaçıyorum.
Bana.
Sen saklan çabuk, çocuğu oyalıyorum ben. Arkamdan geliyor, saklan. Ertuğrul fark etmemesi lazım. Beni banlamaması için kaçıyorum ben. Ertuğrul saklansın diye. Aha, bir anda buraya kaçtım. Ertuğrul. Ya Ertuğrul bahçede raf olarak saklanılır mı? Dur dur dur, hemen konteyner olalım gel. Konteyner ol, konteyner. Galiba buradaydı o. Evet. Ertuğrul gel gel.
Ne?
Ben konteyner oldum.
Bence ben de alayım.
Ol ol. Hayatta anlamaz, hiç sırıtmıyoruz. Bakalım anlayabilecek mi? Sen de konteyner ol, yanıma gel. Turuncu turuncu. Hadi çocuk gelecek hadi. Karşıki eve girdi çocuk. Ama konteyner olarak kalmamız lazım ve arkandan dön ki gözükme. Çok iyi. Şuraya gelelim hepten. Aha. Şöyle ortada duralım mı? Yeni malzemeler geldi diye.
Aynen.
Dur bakalım burada. Arkanı dön. <laughs> İçime girme o kadar.
Selamun.
İçime girme. Çocuk görecek. Çocuk karşı eve gitti. Gel biz de karşı eve gidelim. Gel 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 gel.
Yan.
Dur. Dur.
Dur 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 dur.
Çocuk orada. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş. Şöyle adım adım. <laughs> Böyle gel. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı hala yok. Sence fark ettiler mi bizi?
Fark etmediler ki.
Emin misin? Tamam, biraz daha.
Biraz. <laughs>
Çocuk kapıda bize bakıyor. Emin misin fark etmediklerine?
Ay. Aynen.
Ee, kapı, <laughs> kapının içine kadar girdik.
Aynen. Kapının üstüne kadar girdik.
Bu Ertuğrul. Duvar olup kapıyı kapatsana.
Ve
Duvar olup kapıyı kapatsana arkanı dönüp.
tam da nasıl yapabilirim?
Ne olduğunu şaşırsınlar. Dur. Evet şu anda. <laughs> Kapıya duvar ördü Ertuğrul. Adamlar dışarı çıkamayacaklarını zannediyorlar. <laughs> Baksana ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Biraz daha kapının dibine girsene Ertuğrul. Dön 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 iyice dön. Aha. Ertuğrul gördüğünüz gibi. <laughs> Beklesene sen orada aynen. Ben evin içine sızmaya çalışacağım. Hemen kılık değiştireyim. Buraya da böyle minik bir buzdolabı olarak girebilirim bence. Ertuğrul sen onları oyala. Sakın hareket etme. Ben buradan farklı bir yol bulmaya çalışacağım. Bu eve nereden girebilirim? Aha buradan girebilirim galiba.
Salonda değiller.
Dur dur ben şimdi evin içine bir sızayım. Sen onları oyalamaya devam et. Fark edilmeyecek bir yere geçmem lazım. Ee, şöyle bence geçebilirim. Nasılım?
İyi.
Bence fark etmezler beni burada.
Aynen fark etmezler.
Ama nereye gittiler? Yukarı kattalar mı?
Ya arkadaşlarımız çok çirkin bir video söyleyeyim.
Yukarıya mı gitti bunlar? Nereye gittiler?
Bence buraya bir ipucu bıraktılar bence.
İpucu mu bıraktılar diyorsun?
Bence ipucu bıraktılar değil mi?
Bunlar fark... Aa! Burada uyuyormuş bu adam. Eee hop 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 hop. Abicim uyuyacak yer mi bulamadım başka? Dur ben şuna bir <laughs> şaka yapayım.
<laughs>
Kalk bakalım ayağa. <laughs> Arkadaşı geldi. Şimdi bak ne olduğunu şaşıracak. Alın bakayım şunları. Tut tut. Hadi sizce bunlar nereden geliyor? Aha yukarı kata çıktılar. Ben de geldim. Hop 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 hop. Sen de içeri gelsene artık.
Tam geliyorum.
Bunlar içeride neredeler? Gizli bir odaya mı gitti bunlar? Neredesiniz?
Yalnız ben bileceğim şimdi biraz da. Oha aşağı kattılar.
Aşağı mı inmiş onlar? Yukarı çıkmamışlar mı?
Aynen bak buraya in.
Oğlum aşağı.
Bak.
Hop. Aha Ertuğrul duvar ol. Hayır benim olduğum yere gelme. Yerimi belli ediyorsun. Aha. Nerede bunlar? Aa orada. Az önce altımdaydı. Aa, geliyor çocuk geliyor. Hop hop hop. <laughs>
<laughs> Karşı komşu gidiyor.
Bak bak bak. Hop bombaları patlatmaya devam edelim. Her yere engelleri de bırakıyoruz. Dur ben bir anda kendi halime dönüşeceğim. Adam ne olduğunu şaşıracak. Ertuğrul gel bir anda kendi halimize dönüşelim. Bir anda maviye geri dönüşüyorum. Bakalım adamlar bizi gördüklerine şaşıracaklar mı? Aa, oyundan çık. Adam korktu, bilgisayarı kapattı.
Aynen.
<laughs> Trolleyecek başka insanlar bulalım şimdi.
<laughs>
Evinde olan kimse var mı?
Ya sözcü.
Aha burada biri var. Senin evin nerede ablacığım?
Evin. Evet senin evin nerede? Ha ben anladım ben anladım.
Aa.
Bura bura bura.
Aa, aa bura mı?
Onu. Aynen bura.
Bence aa, evet. Dur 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 dur. Önden girmeyeceğiz. Tabii ki de arkadan gireceğiz biz bu evlere. Kapısı da açık bunun. Hoppa ben girdim bile Ertuğrul, sen de çabuk gel. Bunun asansörü nerede? Burada. Bir an önce yukarı kata çıkmak istiyorum öncelikle. Çıktım. Bu az önceki evin aynısı mı? Değil. Aha Ertuğrul.
Geldim.
Sen var ya git dolap ol şimdi. Gardolap ol. Raf var diye bir tane. Onu ol, kesinlikle fark edilmezsin. Ben de uygun bir şeyler bulacağım. Aha ben de bunu oldum. Böyle saklansam. Ertuğrul da çok fena oldu. Saklan bakayım bir yere. Hayır o değil. O değil. Az önceki iyiydi. Ertuğrul da bunu olmak istedi. İkimiz de iç içe girdik. Güzel aslında, fark edilmeyiz de birazcık kıpraşmasak iyi. Ama yukarı kata kimse çıkmadığı için bizim böyle... Oo! Sen mi patlattın onu? Aşağı katta kimse var mı? Evin sahipleri nerede? Bir aşağı katta falanlar mı acaba? Arkadaşlar evlerinizi böyle boş boş bırakmayın. Aha basketbol sahası. Ama bu evin sahipleri yok.
<laughs> Ben patlatıyorum babaları.
Her yeri patlatıyor Ertuğrul ya. Bize evin sahibi olan bir ev lazım. Şuradan yine hızlıca bir bakalım.
<laughs>
Hangi evde birileri var acaba? Aha, bu evde birileri olabilir Ertuğrul. Kapıyı da kilitlemiş. Şuradan şöyle bir bakalım. Gel gel, kesinlikle bu eve gelmeliyiz.
Bence de.
Şöyle bir bakalım. Televizyon izliyor. Ertuğrul hazır mısın?
İzlemiyor, kapalı izliyor.
Oh, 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 oh. Onu gözetlediğimizi fark etti galiba. Bir anda dikildi ayağa. Tamam, şöyle kendimizi fark ettirmeden boyumuzu küçültelim de hiçten fark etmesin bizi. Şöyle hızlı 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 gidelim, belki görmemiştir bizi. Ertuğrul arkası dönükken ben şimdi eve girmeyi deneyeceğim. Sen de girmeyi dene. Sen de önden girme, önden girme, kapıya bakıyor. Kapıya bakıyor ben. Aa, evi kaldırdı ya.
Aa.
Niye kaldırdın? Tam giriyorduk ya.
Of ya.
Tam giriyorduk. Ümidimizi kaybetmeden şansımızı başka evlerde denemeliyiz. Hemen yeni evleri arayalım. Aha, buldum. Buldum, gel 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 gel.
Geliyor. <laughs>
Arkadayım şu anda. Aha, arkası dönük. Ertuğrul önden gir. Arkası dönük. Boyunu küçül. İki kişi var burada. O beni görmemişlerdir diye düşünüyorum. Acaba beni fark ettiler mi? Galiba fark etmediler. Şöyle bir şuraya daha gidelim. Aha, hiç fark edilmiyorum şu anda. Ertuğrul neye uğradıklarını şaşıracaklar. Bo! <laughs> Gel sen de. Şu an çevrelerini şöyle bir kapsayalım. Onlara bir mesaj verelim.
Var mı? Kendimi patlattım.
İçeri girsen Ertuğrul, niye dışarıda bekliyorsun? Dur dur, altlarına da yatak koyalım. Merhaba, uykunuz geldi mi? <laughs> Yattılar direkt.
<laughs>
Kafana bir tane merdiven ister misin?
Allah düştüm.
Al sana bir de bomba. Aa, ya kimi trollerse korkuyor, oyunu kapatıyor herhalde. Korkuyor mu acaba çocuklar?
Evet, bence de korkuyorlar.
Sen olsan korkar mıydın?
Korkmazdım.
Emin olma vallahi Ertuğrul. Bir anda altında yatak çıksa, üstünde bomba patlatılsa, üstüne oraya buraya bir şeyler koysalar bence korkabilirdin.
Ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Niye evime giriyorsun? Seni banlarım he diyerdim, banlardım ondan sonra.
Nerede olduğunu anlayamıyorsun ki. Bak bak geliyoruz mesela şöyle. Düşünsenize bak, böyle bir şey olmuşum. Burada böyle saklanıyorum. Beni kim nereden anlayacak? Fark edemezler ki. Baksanıza.
Hayır, ben seni fark edebilirim aslında.
Ertuğrul fark etmek çok zor. Bence sallama.
Hayır, ben neyin ne olduğunu anlayabiliyorum bir şey saklarsa ben.
Tamam, sen sen anlayabilirsin, evet. Sen birazcık üstün zekalısın, değil mi?
Aynen.
<laughs> Gayet eğlenceli bir troll videosu olduğunu düşünüyorum. Eğer bu seriyi severseniz bunu video like atarak ve yorumlarda devamının gelmesini isteyin. Biz de devamını çekelim. Daha trolleyeceğimiz bir sürü ev, bir sürü eşya, bir sürü oyuncu var. Bol bol troll yaparız yani eğer hoşunuza gittiyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.